Herkese merhabalar. F M yirmi dört Palermo kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Önceliğimiz transferler olacak. İki yeni arkadaşımız takımımıza katıldı. Birisi Deniz Seymen, yakından tanıyorsunuz zaten. Wonderkid kalecilerden bir tanesi ve altı ay boyunca bizimle birlikte kalemizi korumaya çalışacak. Profili için söylenecek herhalde çok fazla bir şey yoktur diye düşünüyorum. İkincisi Lucien Agume, orta sahada ofansif, merkez ve defansif olarak forma şansı bulabilecek, rotasyonumuzu önemli ölçüde iyileştirebilecek genç bir futbolcuydu. Kiralık listesinde olduğunu görünce direkt olarak almaya karar verdik. Hem kendisini yetiştirmeye çalışacağız hem de rotasyonumuzda kullanmaya çalışacağız. Keza yine kendisi Wonderkid oyunculardan bir tanesi ve başarılı olacağına inanıyoruz. Onun dışında gidenlere baktığımız zaman sadece Simon Graves'i gönderdik. Zaten takımda forma şansı bulamadığı için huzursuzluk yaşayan futbolculardan bir tanesiydi. E, altı ay boyunca yine gittiği takımla, ki Modena'ya gönderdik kendisini, forma şansı bulmaya çalışacak. Onun dışında bir isimle daha anlaştık. Bedelsiz olarak Milan'dan Daniel Maldini'yi alacağız. Biliyorsunuz benim yedek oyuncular arasında, hatta hemen de göstereyim, Liam Henderson gibi bir futbolcuyu ne kadar sevdiğimi gördünüz. Önceki bölümlerde de anlattım. Gerçekten skora katkı anlamında, oyun anlamında çok başarılı işleri olan Liam yerine bir oyuncu bakmak istedim ve bu isim Daniel Maldini oldu. Bence bizim kulübümüz içerisinde bir Liam kadar olmasa da, yani en azından teknik kapasitesi bir tık daha fazla olabilir ama zihinsel, fiziksel olarak da eksikliklerini kapatabilecek, rotasyonumuzun önemli bir parçası olabilecek diye düşünüyoruz. Beklentimiz o yönde. Kendisi altı ay sonra kulübümüze katılacak. Başka da bir transfer hamlesi oldu mu? Olmadı. Zaten bütçeyi görüyorsunuz sağ üst tarafta. Gerçekten artık bütün parayı tükettik diyebiliriz. Kaldı ki eksi altı milyona da batıyoruz. Yani sürekli olarak bir eksiye doğru eğilimimiz var. Elimizden geldiğince bu durumu tersine çevirmeye çalışacağız. Bugün kısmen tabii bölüm biraz daha kısa sürecek. üç karşılaşmamız var. Parma, Catanzaro ve Lecco ile oynayacağız. İlk maça doğru hemen ilerleyelim. Tabii burada biraz hamle de yapmamız gerekecek. Şöyle oynayamayanları çıkartıp oynayabilenleri içeriye doğru alıyoruz. Onun dışında bir kontrolümü gerçekleştireyim. Tabii bayağı bir sakatlık sorunumuz var yine. Lucioni'yi de alalım. Evet, şu anlık iyi gibiyiz. Takımı hemen bildir diyorum. Numaraları da gönderelim. Parma önemli bir ekip. Ee, ilk maçta ne olmuştu ligde hiç hatırlamıyorum ama bu maçta galip gelip ya da berabere kalıp iyi bir noktada bitirebilirsek tabii ki de çok sevineceğim. İlk pozisyon biz geliştiriyoruz ama maalesef değerlendiremiyoruz. Harika bir gol attık bu arada. Evet, Vasic'le gerçekten çok güzel bir gole imza attık. Deplasmanda bir sıfır öne geçtik. Umarım maç bu şekilde devam eder ve galibiyete uzanan taraf biz olabiliriz. Hatta şöyle lig durumuna da bir bakalım. Eğer kazanırsak gerçekten Parma'ya ciddi bir zarar vereceğiz ve en yakın rakibimiz Bari'ye de on puanlık bir fark atacağız. Bunlar bizim için gerçekten çok kıymetli istatistikler olacaklar. Süpersiniz demeyi de ihmal etmeyelim bu arada. İkinci pozisyonu izleyeceğiz. Top kaybı geldi. Aman diyeyim, dikkat edelim Lund.
Lucioni, Stulak. Pas bekliyoruz. Geriye kadar döndük. Vasic, Mateo. İyi top çevirdik bu noktaya kadar. Hemen sol tarafa açıyoruz. Sol tarafta biraz daha rahat bir alan var. Segre'den müthiş bir pas. Bruno orayı iki sıfır yakalıyoruz. Bir offside gelir mi acaba? Gelmemesi gerekiyor. Evet, gayet güzel. iki sıfırlık üstünlüğü yakaladık. Daha otuz yedinci dakikadayız. Bizim için muhteşem bir avantaj. İlk yarıyı hem önde kapatacağız. İkinci yarıya da moralli çıkacağız. Ee, yani deplasmanda özellikle paslaşma konusundaki iyi kurgularımız, paslaşmayı iyi kanalize etmemiz bize iki gol birden kazandırdı ki biri gerçi duran toptan da olsa ikinci golü izlemesi çok keyifliydi. Bakalım ikinci yarıda da aynı güzellikte bir futbol ortaya koyabilecekler mi merak ediyorum. Francesco top kaybı geldi. Kaleye doğru biraz bastık. Paslaşarak çıktı Parma ekibi. İyi de paslaştılar dar alanda. Zagaritis az oynamadım kendisiyle. Boni'nin kafa vuruşu dışarıya. Gayet iyi gidiyoruz abi. Gayet güzel gidiyoruz. Süpersiniz çocuklar da diyelim. Gulem Jaime. Denismen olsa gerek o. Bernabe iyi geldiler. Bu sefer gerçekten iyi bir organizasyon geliştirdiler. Golü atmayı hak ettiler. Bizim için maç daha tehlikeli olmadan bir takım hamleler yapacağım. Bu sefer biraz değiştireceğim sistemi. Kanat bekleri hücum olarak güncelleyip volü destek yapacağım. Tak destek yapacağım. Bir tık pozitif oynayacağız. Akabinde tempoyu düşürüp biraz daha geniş alanda pozitif futbol oynamaya çalışacağız. Bakalım neler değişecek. Ben de merak ediyorum. Yandan süpersiniz de diyelim. Son beş altı dakikada da biraz değişiklik yapmamız gerekecek. Doda'yı alayım. Orta sahaya Gomez'i alalım. Mancuso yerine Valente gelecek. Vasic yerine Lima aldık. Francesco yerine de Di Mariano'yu aldık. Yeterli olacaktır muhtemelen. Zaten son üç dört dakikada çok da fazla bir olay olmasını beklemiyoruz. Evet, iki bir kazandık. E, normalde kağıt üzerinde Parma daha efektif oynayan bir takımdı ama skora uzanan, daha ayakları yere sağlam basan ekip Palermo'ydu. Bunun meyvelerini aldık. dokuzuncu kez üst üste maçımızı kazandık. Bu ivme bizim çok ihtiyacımız olan bir ivmeydi açıkçası. Şimdi hemen Catanzaro'ya gideceğiz. Orada ilk maçta hatırladığım kadarıyla yenilgi yaşamıştık. Özellikle Seri B'ye başlarken. Bu sefer o işi tersine çevirmeyi düşünüyoruz açıkçası. Şu mentörlükleri de bir düzeltelim. Tabii sözleşme imzalamadığımız bir iki isim var. Onlar da başka kulüplerle sözleşme imzalayarak altı ay sonunda kulübümüzden ayrılacaklar. Böyle bir süreç bizleri bekliyor. Biz de elimizden geldiğince onların eksikliklerini kapatmaya çalışacağız. Özellikle gençlerden büyük bir beklentim var. Ee, arkadan gelecek genç futbolcular ki forvet hattında A kalitede bir genç futbolcu bekliyoruz. Onun dışında ofansif orta sahada B kalitesinde bir futbolcu bekliyoruz. Gerçekten beklediğimiz ölçülerde gelirse, hatta hayallerimizin de ötesine geçerse Palermo'ya çok ciddi bir para katkısı sunabilir diye düşünüyorum. İkinci sezonun sonunda özellikle. Yani ilk sezon boyunca elimizden geldiğince oynatıp parlatmaya çalışırız. Çok genç yaşta yapmaya çalışırız bunu. Akabinde de kendisinden bir bonservis beklentisi içerisine gireriz. E, açıkçası böyle kariyerlerde bunları yapmayı bir tık seviyorum. Hoşuma da gidiyor. Güzel de oluyor bu arada. Tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. E, normalde hani futbol menajerde ne aranır, ne istenir? Bir an önce şampiyon olayım, işte bir an önce başarılı olayım, gideyim falan diye düşünülür ama ben biraz o kalıpların dışarısına çıkmayı zaman zaman seviyorum. O kalıpların dışına çıkmak da ne oluyor? Aslında çok hızlı bir şekilde şampiyon olmamıza gerek yok düşüncesi oluyor. Altyapıdan oyuncu yetiştirelim, Avrupa'nın futbolcu fabrikası olalım düşüncesi oluyor genelde. E bunu yapabilirsek, bunları sağlayabilirsek ne mutlu bizlere, öyle değil mi? Catanzaro maçına da girdik, bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum. on beş dakika gayet sessiz ve sakin geçti. İki kanat bekimiz iyi başladı karşılaşmaya. İlk hata yine rakibimiz geliştirecek. Abi yine bize bir tokat atmasınlar rica ediyorum. Mancuso geriye döndük. Tulak. Vasic hemen Segre ile oynadı. Di Francesco Brunori gelişine bir şut. Zannediyorum offside yok. bir sıfır öne geçiyoruz. Bravo çocuklar. Gayet güzel. Süpersiniz de diyelim. E, bence güzel bir iskeleti var zaten Palermo'nun. Yani başarılı olamamanız için aslında hiçbir sebep yok. Doğru sistem, doğru tak, doğru hedefler bence başarıyı kısa sürede getirecektir. Vasic'le de iki sıfır yakaladık. Zaten biliyorsunuz İtalya'nın köklü ve güzide kulüplerinden bir tanesi. Geçmişte aslında ışık saçan bir kulüptü. Işığını biraz kaybetmiş. Kulüp satılmış, bir şeyler olmuş. Bayağı bir olay geçirmişler. Alt liglerde uzun yıllardır takılıyorlar. Ama bence artık Serie A'ya çıkıp yeniden e, o Palermo'nun gücünü, hissiyatını yaşatmaları da lazım. E, bunu benim aracılığımla yapıyor olmamız ayrı bir keyif tabii ki. Tavsiye ederim bu arada, bir kariyer arayışı içerisindeyseniz özellikle güncelleme gelene kadar. Güncellemeden kastım da Şubat transfer güncellemesi biliyorsunuz. Böyle Palermo'yla kısa vadeli bir kariyer, belki orta vadeli bir kariyer sizi keyiflendirecektir. Üçü de yakaladık. Bravo çocuklar. Sulak Palermo adına üçüncü golümüzü attı. Gayet güzel gidiyoruz. Süpersiniz beyler diyelim ki ilk yarıda bitti zaten. Gayet güzel gidiyoruz beyler dedik. Herkes iyi oynuyor. E, Macaroni, Segre, Mancuso'dan verim alamadık bu karşılaşmada ama genel olarak geriye kalan sekiz kişi iyi performanslar gösterdi. Bravo Segre. Mateu iyi bindirdi. İyi düşündü ama savunma oyuncularını geçemiyoruz. elli üçüncü dakikadayız. Kafayla indirdik. Kalecimize döndük. Seymen. İki maçtır kalemizi koruyan genç yeteneğimiz. Vasic.
İyi geldi o da ama Brunori'ye vurduramadı derken Stulak karambolü değerlendirerek iyi bir vuruş çıkarttı. Savunma oyuncusuna çarpan top ağlarla buluştu. dört sıfır yakalıyoruz elli beş dakikada. Yine atak geliştireceğiz. Segre, Francesco, sol kanada bir baskı var. Orada bir dört oyuncu var. İlerleyemiyoruz. Atağın yönünü değiştirmemiz lazım. Top kaybı geldi ama yine bizde kalacak. Gayet güzel. Stulak. Macaroni. Basic'le geliyoruz. Önünde iki kişi var. Sağ kanada açtık topu. Mancuso. Duvar pası Stulak'la Vasic. Yine golümüzü attı. beş sıfır oldu. Catanzaro karşısında beş sıfırlık üstünlük. Müthiş bir üstünlük. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacaklar. Van de Put topun başındaki isim ağlarla buluşturdu topu. beş bir yakaladılar. Hiç önemli değil abi. Hiç önemli değil. Harika gidiyoruz. Bozmayacağız. Bizim için kafi. yetmiş dakika geride kaldı. Ufak ufak artık biraz değişiklik yapalım bence diye düşünüyorum. Butaro'yu alalım. Tersedoda'yı aldık. Basic gerçekten bugün görevini harikulade bir şekilde yerine getirdi. Solari'yi de alacağım. Segre yerine de Koulibaly'yi alacağım bu sefer. Biraz da ona forma şansı vereceğiz. Süpersiniz diyeceğiz. yetmiş beşinci dakikadayız. Topu hemen kazandık. Soleri top kaybı geldi. Van de Put golü atan isim. Takımını atağa kaldırdı. İyi bir şut ama çok fazla yukarıya gitti. beş birlik üstünlük gayet muazzam. O da Anderson'la oynadık. Tekrar Anderson. Koulibaly iyi vurdu ama yine bayağı yukarıya vurdular. Yani çok da önemli değil ama tabii giren oyuncular da gol atınca ben seviniyorum açıkçası ya. Yani sonuçta onlar da e, forma şansı bulurlarken istatistik oluşturmaları bizim için önemli. Serie A'da çünkü gerçekten çok ihtiyaç duyabileceğiz onlara. Onların iyi oynamalarına ihtiyaç duyabileceğiz özellikle. Bu bağlamda ne yapıyorum? Her zaman aldığım zaman bir beklenti içerisinde oluyorum. En doğal hakkım diye de düşünüyorum. İstersek on gol atalım yani. Atmaya devam etsinler istiyorum her zaman. Ama tabii maç motoru biraz e, ne derler? Belli bir noktayı aştırmıyor bazen. Şu anda biraz onu yaşıyoruz. İkinci golü de yedik. Tekrar süpersiniz diyelim. Morallerin bozulmasına izin vermeyelim. Yine bir duran top şansı. Uzun taç kullandılar. Tehlikeli geldiler ama değerlendiremediler. doksan artı üç ve üç puanın sahibi Palermo oluyor. Aferin beyler diyelim. Üst üste on birinci maç mı oldu? onuncu maç mı oldu? Gayet güzel gidiyoruz. Allah bozmasın ya. Gerçekten çok güzel gidiyoruz. on kez üst üste kazandık. Müthiş bir seri yakaladık. İlk kupayı da kontrol edelim. Yani puan farkı gitgide açılmaya devam ediyor. on bir puan oldu bu maç sonu itibariyle. Hedefimiz olabildiğince bu puan farkını açmak. Yani rekorları da kırabilmek. Palermo'da gerçekten başarılı olduğumuzu hissetmek için sonuna kadar şartları zorlamamız gerekiyor.
Öyle söyleyebilirim. Bu arada tabii orta saha oyuncularımıza sürekli olarak teklifler geliyor. Normalde satıp para kazanabilirim ama planım nedir? Serie A'ya çıkıp Serie A'da oyuncuları değerlendirmek. Bir üst lige çıkmak, itibar kazanmak, oyuncuların bir üst ligde gösterecekleri performans, iyi kötü hiç fark etmez. Şu an aldığımız bonservis bedellerinden daha fazlasını almamıza yarayacak. Benim naçizane düşüncem bu. Burada Lucioni transfer olmaktan vazgeçmiş. Giacomo'yu gönderdik. Pisa'yla anlaştı. Önemli değil. E, altyapıda veya as takımda üçüncü dördüncü olan oyuncular gidebilirler. Çünkü rotasyonu biz tamamıyla değiştirmek, hatta as oyuncularına büyük kalite katmak istiyoruz. Transfere hiç gerek yok. Devam edeceğiz. Transferlerimizi zaten tamamladık. Bir orta saha, bir kaleci. Kaleciyi zaten ilk on bire monte ettik. Orta sahamız milli takımda. O da bu önümüzdeki karşılaşmada belki de forma şansı bulacak. Onun dışında üçüncü bölge oyuncularımız güzel. birinci bölge oyuncularımız idare ediyorlar. Biraz sakatlık sorununu aştık mı gerisi çok rahat bir şekilde gelecektir bence. Bedelsiz oyunculara falan çok fazla yüklenmemiz lazım aslında. Biraz baktım ben. Çok güzel bedelsiz altı ay sonra sözleşmesi bitecek olan futbolcular var. İtalyan olanlar da var. Avrupa Birliği vatandaşı olanlar da var. Ama neye takılıyoruz biliyor musunuz? Sürekli olarak bedellere takılıyoruz. Yani o maaşları karşılayamıyoruz. Bu da bizi ister istemez transfer yapmaktan alıkoyuyor. E, ama benim şikayetim yok açıkçası. Çünkü şu anda takımın zaten bir takviye ihtiyacı yoktu. Biz daha da garanti aldık. Hem atanımızı, hem orta sahada tutanımızı, hem kalede tutanımızı daha da iyi seviyelere getirmeye çalıştık. Şimdi Loco karşısına çıkacağız. Yine e, maalesef aynı oyuncularla çıkacağız, değil mi? Evet, biraz da mecburiyet açıkçası. Hemen Agume'nin forma numarasını da verelim. Bu karşılaşmadan da sağlam bir galibiyet bekliyorum. O yüzden birebir olarak da konuşacağım. Çünkü artık söylediğim hiçbir cümle onları motive etmiyorlar. Biraz da böyle alışkanlık, rehavet oluşacak zamanla. Belki de oluşmuştur bile. Bu karşılaşmaya yine dikkat etmekte o yüzden fayda var. Zaten ilk on dakikada herhangi bir pozisyon göremedik. Ama toparlayacaklardır herhalde ya. Yani yirmi dört yirmi beş dakika geride kaldı. İlk duran top şansı, onu da dışarıya attık. Lund sarı kart gördü. Ona bir sakin ol diyelim abi hemen. Şu anda kağıt üzerinde Palermo'nun üstünlüğü hemen hemen almaya çalıştığı bir durum ortaya çıktı. O yüzden herhangi bir direktif değişikliği kısa vadede düşünüyor muyuz? Düşünmüyoruz. Bakalım kim kime atarsa. Çok kötü kaçırdık bu arada. Bir korner kullanacağız. Ön direkte gol gelir mi? üç kişi tutuyor ön direği. Ah be abi, kaleci çıktı aldı topu. Evet, ilk yarı böyle bitecek. Rakibin hiçbir istatistiği yok. sıfıra sıfır ilerliyorlar. Biz de biraz oyuncularımızın kulaklarını çekip haydi arkadaşlar biraz bir özveri gösterin dedik. Bakalım işe yarayacak mı? Rakibin ilk pozisyonu belki de. Seymen bravo abi. Hemen oynadık. Segre, top kaybı geldi. Oo, çok kötü bir şut. Çok kötü bir şut. Ne yapalım? Biraz risk alalım mı acaba? Yoksa köşeden bağırarak motive edip de mi gol bulmaya çalışalım? Emin de değilim. Yani berabere de kalabilirler. En doğal hakları. Ama bir tık zorlayalım mı? Şu pozisyonda bir geçsin bakalım.
Tehlikeli bir nokta çünkü inanılmaz kaçırıyoruz. Tüh. Peki önce şöyle yapacağız o zaman. Önce değişikliklere gideceğiz. Bir bakacağım oyuncular nasıl reaksiyon gösterecekler diye. Akabinde yapabiliyorsam son dakikalarda bir şeyler yapmaya çalışacağım. Pasic yerine de Lima aldık. beş oyuncu birden yine değiştirdik. Bakalım işe yarayacak mı? Uzun bir kaleci atışı izliyoruz. Top bizde kalacak. Durak, Mateu. Top kaybı çok kötü. Hoci harika verdi bize. Liam Anderson. Agume'yi gördük. İlk kez forma şansı veriyoruz. Harika kurdu oyunu Mateo. İyi geldik. Kaleye çekmeyi tercih ettik. Kötü değerlendiriyoruz. Bu kornerden bir şey çıkarsa mutlu olacağız. Vurdurmadılar. Ah be çocuklar. Ah be beyler. Biraz daha maça ortak olduk. Biraz daha ağırlığımızı koyduk. Ama sonuç elde edebilecek miyiz? Pek mümkün gözükmüyor. Hücum ağırlıklı olarak değiştirelim. doksan artı dördün içerisindeyiz. Ve evet, berabere kalıyoruz. Yani istatistikler ortada, pas haritaları da ortada. Aslında gerçekten dominant oynadığımız, iyi oynadığımız bir karşılaşmaydı ama finalize edemedik. İlk sahaya çıkardığımız kanat oyuncuları da güzel oynamadılar. O yüzden bu sonuç biraz kaçınılmaz oldu. Biz de direktif olarak değişiklik yapmadığımız için böyle beraberliği biz de biraz kabul ettik gibi bir durum ortaya çıktı. Çok da önemli değil açıkçası. on dört maçtır yenilmiyoruz. on maçtır üst üste kazanmıştık. Güzel bir seri sonlansa da on dört maçlık yenilmezlik serimiz devam ediyor. Onun dışında Lig Kupa'ya baktığımız zaman on bir puanlık üstünlüğümüz de devam ediyor. Hemen fikstüre de dönelim. Sizlerle beraber Ocak ayını tamamladık. Parma, Catanzaro ve Lecco karşılaşmalarında yedi puan almayı başardık. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Ascoli, Modena, Sampdoria ve Cosenza ile birlikte karşılaşmalara çıkacağız ve hepsinde başarılı olmaya çalışacağız. Umarım buraya kadar keyif aldığınız, güzel geçen bir bölüm geride kalmıştır değerli arkadaşlar. İzlediğiniz ve eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz abone olarak destek olmayı ihmal etmeyin. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.